Mikro işlemci ve mikro denetleyici sistemlerde çok sık kullanılır. Evet, öncelikle kod çözücülerden başlayalım. Kod çözme işlemi bir n bit giriş kodunun n bit kodunun m n'den büyük 2 üzeri n'den küçük olacak şekilde bir n bit çıkış koduna dönüştürülme işlemidir. Öyle ki her geçerli giriş için tek bir çıkış aktiftir. Buradaki özellik her bir giriş için tek bir çıkış aktiftir. Kod çözücülerin kullanıldığı, sadece kod çözücülerin kullanıldığı kısımlar da benzerdir. Biraz daha az önce bahsettiğimiz, biraz da genişletebiliriz bunu. Mikro işlemcinin bellek sistemlerinde olduğunu söyledik. Farklı, farklı bellek bankalarının seçilmesi mikro denetleyici sistemlerde, mikro işlemcinin giriş çıkış sistemlerinde, farklı cihazların seçilmesinde gibi, mikro işlemcinin komut kod çözülmesi, farklı fonksiyonel birimleri etkinleştirmek, hafıza kartında adrese bağlamak, farklı bellek satırlarının etkinleştirilmesinde, diğer buna benzer birçok uygulamada 7 segment kod çözücü, 4 ila 7 kod çözücü gibi kod çözücü işlemlerinde kullanılır. Evet, ilk kod çözücümüz N'den M'ye kod çözücü türüdür. Burada 2 üzeri N M'den büyük ya da eşit olacak. M'den büyük ya da M'ye eşit olacak. Çıkışlardan aynı anda sadece bir aktif olma özelliği zaten kod çözücünün genel özelliğidir. Bu kod çözücü de aynı özelliği taşır. Bellek adreslemelerinde çok sık kullanılan bir yapıdır. N adet girişimiz var. 2 üzeri n adet m adet çıkışımız var. Bu da 2 üzeri n'e eşit ya da 2 üzeri n'e eşit ya da 2 üzeri n'den küçük. Şimdi bu kod çözücüden önce çok sık kullanılan bu devrelerde ve buna benzer birçok devrede çok sık kullanılan yetkilendirme girişini araya koyduk. Şimdi bu yetkilendirme olayı dijital devrelerde çok sık kullanılır. Yetkilendirme, kontrol etme, yönlendirme isimlerini farklı farklı kullanabiliriz. Ki genellikle kontrol girişi ya da yetki girişi olarak isimlendirilir ki ben burada daha çok yetki girişi olarak kullanıyorum.
Yetki girişi bu İngilizce kelimesinden gelen kelimesinin ilk iki harfi ya da ilk harfini kullanırız. E ya da EN görüldüğü zaman bu yetkilendirme enable'ın EN'si olarak karşımıza çıktığını unutmuyoruz. Örneğin V kapısına bir yetki girişi bağlayarak işlevini iptal ya da aktif yapabiliriz. Şimdi ben bir V kapısını işlevini aktif ya da pasif yapmak istiyorum. Yani yetkilendirmek ya da yetkisini kaldırmak istiyorum. Ya da bir diğer işte kontrol etmek istiyorum yetkisini. X girişimiz var. EN girişine bağladım. EN eğer sıfırsa ne oldu? Bu işlevi yitirildi. 1 ise işlevi tamam. Dolayısıyla X'i aynı şekilde gönderir. Eğer N'ye 1 verirse bu X'ten gelen veri neyse F eşittir X'tir. Ama 0 olursa X gider arkadaşlar. F her zaman 0'dır. Yetki kalkar. Öyleyse EN girişimiz şu olsun. EN girişimiz. Bu da X girişimiz olsun. Şurada da gösteriliyor. X girişimiz bu. Buraya X buradakine göre. Burası da EN girişimiz. Yetkilendirme ya da aktif etme girişi. Bu veri çıkışta ne zaman aynı gelir? Sadece yetki girişi 1 olduğunda. Az önce söylediğim gibi. 1 çarpı bu ifade aynen gelir. Gördüğünüz gibi çıkışta budur. Evet, burada ise 0 olduğu için burada yutulur. Yetkilendirme kalkmış olur. Mesela başka bir yetkilendirme türünü biz değiştirebiliriz. Mesela ben buraya bir tane NOT kapısı ilave etsem. O zaman şurada EN girişi 0 ise F girişimiz 0. Normalde şu. 1 ise de F girişimiz X. Aynen aktarır. Bu sefer NOT kapısı ilave ettim EN girişine. O zaman 0 verdiğimiz zaman 0'ın değeri 1, yani X girişi aktarılır. O zaman da 0 ile yetkilendirilir. İşte buna aktif 0 ya da low ya da düşük yetkilendirme diyoruz arkadaşlar. Buna da aktif 1 ya da yüksek yetkilendirme diyoruz arkadaşlar.
Dolayısıyla aktif 1, aktif high ya da aktif 1 ya da yüksek yetkilendirme budur. Bu da düşük yetkilendirme. Yani aktif 0. Yani 0 verdiğimiz zaman yetkilendi. 1 verdiğimiz zamansa 1'i uyguladığımız zaman 1'in değeri 0'dır. 0 artı x x'tir. Burada da tabii DNAT kullandığım zaman bu işlemin gerçekleştirebilmesi için bunu da OR kapısı yaptım. Ki 1'in değeri 0, 0 artı x 1 ile yetkilendi. 1, 0 artı x x'tir. Bir 0'ı koyduğumuz zaman da 0 değeri 1'dir. 1'i neyle toplarsak toplayalım sonuç 1'dir. Yani yetki kalkmış oldu. Sabit bir değer üretmiş oldu. İşte 0'la yetkileniyorsa aktif 0'la yetkilendirme, 1 ile yetkileniyorsa aktif 1 ile yetkilendirme olarak adlandırabiliriz. Bu en basit anlamda biz bir V kapısı veya kapısı bir girişi kontrol ettik. Bu devrenin tamamının kontrolünde yapabiliriz. Bu çok sık kullanılan bir yapıdır. Evet, 1'den 2'ye kod çözücü ile başlıyoruz. Şimdi burada bizim şeyimiz N'den M'ye kod çözücüdü. İşte bunu 1'den 2'ye kod çözücü olarak ilkiyle başlıyoruz arkadaşlar. N'den M'ye kod çözücünün birincisi. 1'den 2'ye kod çözücü. N 1'dir. 2 üzeri 1 2'dir. M ne olacaktı? 2 üzeri N'den küçük ya da eşit olacaktı. Dolayısıyla bu koşulu sağlayacaktır. Şimdi aynı anda sadece bir çıkış aktif olduğunu biliyoruz. Buna göre işlemlerimizi yapacağız. A şimdi 1'den 2'ye kod çözücü şudur. Bir tane girişimiz var. İki tane de çıkışımız var. Bu bir tane girişten girişin değerine göre çıkış yansıtılacak. Hangi çıkışa yansıtılacağının tercih yapılmış oluyor. Mesela A girişimiz D0 ile D1'de çıkışımız olsun. A 0 ise 0. çıkışa D0 olarak isimlendirdiğimiz 0. çıkışa 0. çıkış aktif olur. A1 ise de 1. çıkış D1 çıkışı aktif olur. Dolayısıyla zaten ne demiştik? Çıkışlardan sadece biri aktif. Burada görüldüğü üzere de çıkışlardan sadece biri aktif oldu. Evet, burada sadece bir, burada da sadece bir tane bir var. Öyleyse devresini tasarlarsak arkadaşlar burada D0, şimdi burada şunu yazmamıza gerek yok.
Şöyle bir yapı yazmamıza gerek yok. Mesela D0 zaten burada çıkışlar ayrı. D0 sadece bir yerde 1 olmuş. Öyleyse 1 olduğu yer neresi? A'nın 0 olduğu yer. O zaman A değil diyoruz. D1 sadece bir yerde 1 olmuş. Bunu da sadeleştirme gibi bir şey yok. Zaten sadece bir yerde 1 olduğu için böyle sadeleştirme pek görünmeyecek bunlarda. Kod çözücülerde. Bir yerde 1 olmuş. Orada A neymiş? 1. O zaman A diyoruz. D1 eşittir A. Öyleyse D0 A'nın değilidir. D1 de direkt A'dır. Devremiz budur arkadaşlar. 1'den 2'ye kod çözücü bu. Mesela buradan 0 gelirse 0 buraya 0 gider. 0'ın değili 1 gider. 0'da D0 aktif oldu. Yani 1 oldu. Lojik 1. 1 giderse bu sefer de birinci çıkış aktif 1 olacak. Bu sefer de 1 direkt gidiyor D1'e. D1 aktif 1 oldu. Bu sefer 1'in değeri 0, D0 0 oldu. Hangi değeri gönderirsek o çıkışa yansıyor. 0, 0'ın çıkışa 1, 1. çıkışa 1 yansıtılır. Ya da aktif olur. 2'den 4'e kod çözücü. Bunun genişletilmiş versiyonudur arkadaşlar. 2 giriş 4 çıkış olacak. 2 tane girişimiz var, 4 tane çıkışımız. 2 giriş olası değerler bunlardır. Bunların desimal değerleri çıkıştır. 0 0 girilirse girişten 0 0'ın desimal değeri nedir? 0'dır. D0 aktif. 0 1 girilirse desimal değeri nedir? 1'dir. D1 aktif. 1 0 2'dir. D2 aktif. 1 1 3'tür. D3 aktif olur. Diğerleri pasif olur. Sadece bir tanesi aktif olacak zaten. Öyleyse yazacak olursak D0 çıkışını yazalım. Sadece bir yerde 1. O da 0 0 olduğunda öyleyse 0 0'ı nasıl yazarım? A1'in değili B1'in değili olarak yazabilirim. A1'in değili A0'ın değili olarak yazabilirim. D1'de ise sadece bir yerde gene bir aktif olmuş 1 olmuş 0 1'de. O zaman A1'in değili A0, 1 0'da D2'de A1 A0'ın değili 1 1'de D3, D3'de A1 çarpı A0'dır. Öyleyse devremizi arkadaşlar basit bir şekilde tasarlamış olabiliriz. D0 değillerinin çarpımı. D0'ımız burada. Değili geldi arkadaşlar. A0'ın değili. A'nın A1'in de değili geldi. Dolayısıyla D0 tamam. Mesela D3'e baktığımızda ikisinin çarpımıdır. D3 burada. Buradan A1 aldık. Buradan da A0 aldık. İkisinin çarpımı. Diğerleri de benzer şekilde devremizi tasarladık.
Evet, az önce dedik ya yetkilendirme girişi ekleyelim. Şimdi buna yetkilendirme girişi ekleyeceğim. Yani bu kod çözücü yetki verelim mi, vermeyelim mi seçimini yapan ekstra bir yetki girişi ekledik. EN girişi. EN 0 ise A1'den A0'dan ne gelirse gelsin fark etmez. Fark etmez X'e gösteriyorduk. Bütün çıkışlar 0 olacak. Yani yetkiyi kaldırmış olduk. EN 0'ı yetkiyi kaldırdık. EN 1 ise EN 1 olduğu sürece de normal çalışma, az önceki tablomuz aynen geçerli. Şu tablomuz zaten EN'nin 1 olduğu durum. Yani az önceki tablomuz birebir aynıdır. Eklenen ne burada? Şu mavi kısım. 0 ise EN, A1, A0 ne olursa olsun önemli değil. İster 0 olsun ister 1 olsun. Bütün çıkışlar 0 olur. 1 olduğunda da EN 1 iken de normal A1 A0'ın 0 0 ise D0, 0 1 ise D1 gibi normal az önce anlattığımız tablo geçerlidir. Peki lojik devresi nasıl çizilecek? Fonksiyonlar nasıl yazılacak? EN'yi dahil edeceğiz arkadaşlar. Mesela D0 nerede 1 olmuş? Sadece burada. EN 1, EN'yi de dahil ediyorum. EN zaten hepsinde 1 ya. Az önceki elde ettiğim lojik ifadeler EN çarpım olarak gelecek. EN'yi buraya çarpı olarak ekliyorum. Tek fark budur. Öyleyse devremizde de her kapıya arkadaşlar bir tane üçüncü giriş ilave ederek bunu da EN yapıyorum. EN 0 ise bütün kapılara 0 gider. Bütün çıkışlar 0 olur. EN 1 ise zaten etkisiz elemandır. A0 A1'e göre ilgili yere gidecek. 0 0 ise D0'a gidecek. 0 1 ise 1'e, 1 0 ise 2'ye, 1 1 ise D3'e gidecektir. Şimdi dedik ki yetkilendirmenin aktif düşük, aktif 0 ya da aktif yüksek, aktif 1 olarak seçebiliriz demiştik. İşte burada da aktif düşük yetkilendirme girişine sahip olanı tasarlayalım. Bunun gösterimi de yetki girişi eğer aktif 0 ya da düşük olarak yetkilendiriliyorsa oraya bir tane not sembolü ilave edilir. Bu ne demek? Tamamen işin tersine dönmesi demek. Zaten biz burada da ne yaptık yetkilendirmede de buraya bir tane not ilave ettik önüne. İşte o buraya sembole blok şemasına da ilave edebiliriz. Bu ne demek? Artık 1 ise içeriye ne gidecek? 1'in değil 0 gidecek. Yani 1 ile yetkisiz kalacak. 0 giderse 0 verirsek de 0'ın değili 1'dir. Yetkilenecek. Tam tersi olacak. 1 ise EN 1 ise arkadaşlar A1 A0 ne olursa olsun önemli değil. Hepsi 1 olacak.
Ki az önceki şeyde de veya kapısı yaptırmıştık. 0 değil de 1 olmuştu. Yani burada 0 1 olması çok şey değil. Burada önemli olan işlevini yitirmiş oldu yani. Biz bu şeyi kod çözücü devresi pasif yapmış olduk. Eğer 0 verilirse EN'ye bu sefer yetki almış olur. Normal tablomuz geçerlidir ama tablomuz farklı arkadaşlar. Bu sefer biz aktif düşük çıkış aynı zamanda bakınız yetkilendirme girişimiz burada onu yaptık mıydı? Yok. Burada aktif yüksek. Bir de burada yaptığımız şey şu. Bu tamam. Bu yetkilendirme ile ilgili. Aynı zamanda ben burada yetkilendirme girişini aktif düşük yaptığım gibi bir de ne istemişim? Çıkış içinde aktif düşük olsun. Yani burada aktif olması sıfırlı olacak. Ki o yüzden zaten burası 1 oldu. O birin nedeni bu. Çıkışın aktif sıfırda, yani lojik sıfırsa aktif anlamı taşısın. Negatif mantık, pozitif mantıkla ilgili bu. Aktif 1 ise de çıkış aktif 1 olsaydı da çıkışımız 1 olacaktı. Aktif sıfırlı çıkış olacaksa 0 olur. İlgili çıkış 0 olacak. Öyleyse aktif sıfıra göre tasarladığımıza göre 0 0 için D0 0'dır. Geri kalanlar 1'dir. Tasarımımız değişti. 0 1 için D1 0'dır. Diğerleri 1'dir. 1 0 D2, 1 1 de D3 için D3 0'dır. Diğerleri 1'dir. Öyleyse eşitliğimize değişecek arkadaşlar. Bu sefer EN'miz ters olduğu için EN'nin değili gelecek bir kere. Hepsinde de EN'nin değili olacak. EN'miz 0 iken 0 olduğu için 0'ın yerine ne yazıyorduk? Minterm yazımında değilini yazıyorduk. EN'nin değili. 0 koyduğumuzda 1 olsun. Nerede 0 olmuş? Burada 0 olmuş. 0 olduğu yerde 0 0 değeri var. Öyleyse A1'in değili A0'ın değilini yazıyoruz. Şimdi burada A0'ın değili A1'in değilini yazdığımızda biz zaten çıkışın ne olmasını istiyoruz? 0. O yüzden 0 olan çıkışları ele alıyorum. Yani burası benim için aktif artık. 0 demek aktif demek. Çünkü aktif düşüğe göre tasarım yapıyoruz. Dolayısıyla A1'in değili B, A0'ın değilini 0 0 yazdığımızda 0'ın değili 1, 0'ın değili 1. EN'nin değili de 1'dir.
Burada tabii ki de biz çarpımlarının değili. Bir de bunların şuraya nesini koyacağız? Onu unutmuşuz. And, bir de en dışında yani birin değil de 0. Çünkü 0 aktif oluyor. Bir de onu yapacağız. Dolayısıyla bu şekilde tasarımımızı gerçekleştiriyoruz. En dışarıda bir tane değil kapısı kullanılacak. Burada da biz çarpımlarını değili yani NAND kapısıyla bu işi halletmiş oluyoruz. Yani AND kapısının ilavesine bir tane NOT, şu dışındaki içeridekiler de arkadaşlar EN'yi değil yapıyoruz. Önüne değil kapısı ilave ettik. Diğer yapı aynıdır. Dolayısıyla aktif düşük ve yetkilendirilmiş ve o da aktif düşükle yetkilendirilmiş bir 2'den 4'e kod çözücü devresi. Arkadaşlar bu entegresi vardır. 2 adet 2'ye 4'lük 2'den 4'e kod çözücü devresi içerir. 74-139 entegresi. Bağlantıları, pinleri bu şekilde. İçerisindeki devre yapısı da bu şekildedir. Bizim devre yapımıza benzer. Evet, 3'ten 8'e kod çözücü devresi. Bu sefer 3 girişten 8'e 200 üzeri 8 tane durumumuz var. Hangisi ise bu gene aktif yüksek. Gördüğünüz üzere çıkışımız aktif yüksek. Yetkilendirme girişi şu an yok. Onu ile sonra ilave ederiz. Hepsi 0 olduğunda desimal değeri nedir? 0. O zaman F0. çıkış aktif. Hepsi 1 olduğunda desimal değeri 7'dir. F7 aktif, geri kalanlar 0. Sadece bir aktif oluyordu. Bu şekilde hepsini yaptık. F0 sadece bir yerde 1, hepsi 0, X'in değil, Y'nin değil, Z'nin değil. Hepsi 1 ise F7 burada zaten 1 olmuş. Hepsi 7, hepsi 1. Dolayısıyla da F7 ne olacaktır? X, Y, Z. 1, 1, 1. Diğerlerini de benzer şekilde elde ederiz arkadaşlar. Onların AND kapılarıyla X ve değillerini Y, Z'yi girişlere bağlayarak elde edebiliriz. Bu da aktif düşük 0. Aktif düşük yani lojik 0 çıkışlı. Aktif 0 çıkışlı devre tasarımı. Şimdi burada yetkilendirme yok gene. O zaman ne yapıyorduk arkadaşlar? Çıkışlarımızı sıfıra olduğu için bütün çıkışlarımızı ters diyoruz. Devremiz buydu zaten. AND değil de NAND kapısı kullanıyorum. Çünkü çıkışları terslemiş oluyorum. Dolayısıyla Bu şekilde F0'dan F7'ye kadar olan değerleri elde edebiliriz. Burada bazı entegreler, entegre kod çözücüler NAND kapıyla oluşturulmuştur. Bir NAND kapısı ters çevrilmiş bir çıktıyla AND işlemini ürettiğinden kod çözücü minterminin tamamlanmış formlarını üretmek daha ekonomik hale gelir. Aktif sıfır yani düşük olan çıkışlı versiyonda sadece NAND kapıları kullanılması mümkün hale geldiği için daha ekonomik hale gelmesini sağlar. Yani neden böyle aktif sıfır çıkışlı üretilmiş diye bir soru gelebilir. İşte cevabı budur. Evet, bu da aktif düşük çıkışa sahip bir entegre 74-138 entegresi. Zaten çıkışın aktif düşük olduğu NOT sembollerinden görünüyor. Biz de NAND kapılarının dış çıkışında zaten AND kapının çıkışına NOT ekleyerek NAND kapısına döndürmüş olduk. Burada farklı fonksiyonlar var. G1, G2A, G2B bunlar farklı işlemler için kullanılıyor. Bunun da yapısı bu. Bunlar yani ekstra kontrol girişleridir. Bunlara göre devre yönlendiriliyor. Ki buradaki yönlendirilmeye bu şeylerin, bu kontrol girişlerinin ne işe yaradığını da buradan görüyoruz. Eğer mesela G1 1 ise normal çalışma şeyimiz budur. Şu zaten şurayı belirttim. Yani G1 1, G2A ve G2B'de 0 olduğunda normal tablomuz geçerlidir. Ama G1 0 mesela olduğunda C, B, A ne olursa olsun hepsi 1 üretir. Veya bu 1 bu olursa hepsi 1 üretir gibi bütün şeyleri budur. Yani bu girişlerin ne işe yaradığını buradan da görebiliyoruz. Doğruluk tablosu. Arkadaşlar 3'ten 8'e kod çözücü 2 adet 2'den 4'e kod çözücü devresiyle elde edilebilir. Bunu nasıl yapıyoruz? Bunu 2 tane 2, 4, 2'den 4'e kod çözücüleri şu şekilde bağlıyoruz. X, Y'yi mesela bunun iki girişine bağlamıştık. İki girişi. Üçüncü girişimiz Z girişimiz olsun. O da diğerini bir tanesinin yani ilk A0 A1 olan ilk olanı, yani ki bu F0'dan F3'e kadar olanı ilk olanı şey yapacak. Bu da F4'ten 7'ye kadar. İlk olana İlk bitlere, ilk çıkış bitlerine NOT Z'nin NOT kapısıyla yetkilendirme girişi. Bu arada 2'den 4'e kod çözücünün yetkilendirme girişli olan versiyonu olacak. Yetkilendirme girişine gönderiyoruz. Bunu da Z'yi de direkt yetkilendirme girişine gönderiyoruz. X, Y burada Z şuradan şöyle gösterelim tablodan. Tablomuzu oluştururken buna göre Z 0 ise 0 gittiği zaman 0'ın değili 1'dir. Bu 2'den bu üstteki yetkilendiriliyor. Z 0 ise burası 0 olacak. Bu yetkilendirilmiyor. Bunun çıkışları hepsi 0 olacak. Dolayısıyla gördüğünüz üzere Z 0 olduğu sürece F4'ten F7'ye kadar hepsi 0 arkadaşlar. Çünkü onlar yetki almıyor. Üstteki yetki alıyor. Üstteki de zaten yetki bu yetkilendirme girişi olarak kullanılmış oldu. X, Y'ye göre hareket edecek. O da bizim artık az önce yaptığımız şey. X, Y'ye göre 0 0 ise F0, 0 1 ise F1 1 olacak. F2 ve F3 sırayla. Şimdi Z 1 ise bu sefer 1'in değili 0. Bu yetkisiz kalacak. Bu sefer F0'dan 3'e olan bütün çıkışlar 0 olacak. F0'dan bu sefer buralar 0. Bu sefer de alttaki yetki aldı. F4 ile F7 arası, yani şurası yetkilendi. Şimdi buna göre de X, Y ve Z'nin Y ve X'in değerine göre belirlenecek. Bu da 0 0 ise 0 1 ise 1 0 ise 1 1 ise örneğin 1 1 ise kaçıncı oluyordu? Buna göre D3. Hani bu kendi içerisindeki D3'tü. Ama biz ona ne isimlendik artık yenisine göre ikisi birlikte F7. F7 aktif olacak. Bu şekilde iki tanesini birleştirerek elde edebiliriz. Evet, bu da aynısı. Farklı şekil, benzer şekil. 4'ten 16'ya kod çözücü arkadaşlar benzerdir. Dolayısıyla aynı şekilde elde edebiliriz. Burada mesela aktif düşük 0 çıkışlı olan versiyonudur. Dolayısıyla çıkışımız aktif olması demek 0 olması anlamı taşır. Mesela 4'ü 0 ise D0. çıkış aktif, yani 0. Yazarken de bunu bu şekilde yazıyorduk.